olamam amirim. Cemile Kemal'i sordu, Sümbül'le korkuyla cevaplar verdi. Kemal'e yataklık ettiklerinden şüphem yok. Ben asıl Kemal'i öldürmelerinden korkuyorum. Kemal'in vurduğu kişiler Halepli Cemal ile Kazdağlı Arif adıyla meşhur iki kaçakçı. Yalnız bizler değil ki. da arıyordu. Geride adamları, ortakları var bunların. Kemal'den intikam alacakları muhakkak. Öyleyse Kemal'i onlardan önce bulmak zorundayız. Evet. Bulmaya ve konuşturmaya, diğerlerini de tutuklamaya mecbur mu oğlum? Bir daha gelmezler. Bu da demektir ki... ...Burada garantili bir vaziyette. Ay, Cemil açıkça kalmanı ister! Uydurma bedudu, bozma insanı. Ee, hem de yeniden kaçıp yer aramak akıllı işi değildir Haksız mıyım? Hı hı. E, haklısın He. <laughs> Ne sen bana bir şeyler sor Ne de ben sana sorup başını ağrıtayım Unutalım be anam Bu gece sofra kuralım Anlaştık mı? E, tamam kuralım Aa, ah, Öyleyse siz seyredin bir mayriyi ama. sekizlere takke var mı? Seç beğen, istediğini al ablacığım. Bu nasıl? Ya bu? Cemile! Ben de peşime biri düştü sanmıştım. Senin gibiler işte böyle yıldırımla vurulmuş gibi aşık olurlar. Keşke birini bulsam da aşık olsam. Saklamakla kendine de kemane de kötülük ediyorsun. Adımız çıkmış dokuza inmez 8'e. İki defa bastım bulamadım. Gene de topun ağzına beni koyuyorsun. Onu seviyorsan söylersin yerine. İyi düşün. Kemal gibi bir adam boş yere adam öldürmez. Mahkemede sebepleri açıklar. Devlet baba daima şefkatlidir. Vatandaşlarına zulm değil iyilik etmek ister. Kemal de mahkemeyi inandırırsa az bir cezayla kurtulur. Bunların için anlatıyorsun bana. ...Seni konuşturmasını bilirim Cemile, dikkat et! Sabrım, tükeniyor. Kaçtır diyorum, günahımı alıyorsun baba! Kaçacak olursa vuracaklar Kemal'i! Ya biz vuracağız... ...Ya da düşmanları öldürecek! Temiz aile kadınıyla Hi. gideceğim! İçki alemi yok diyorum! Yeah. Bir iki saat kalıp giderim! Ha. Ben de sana olmaz diyorum! O işleri bırakmışımdır, anladın? Tövbe etmişimdir! Tamam, haydi be zadem, güle güle haydi! Oh, bu ne güzelliktir yavrum, bu ne şıklıktır! Yoksa bayramdır! Ah, kan nedir o elindeki paket? Az sonra kimdir? görürsün! <gülüyor> <gülüyor> ah. Kolay gelsin! Saatler olsun! İç çamaşırı, gömlek, bir de deri mont aldım sana. Sen hem güzelsin hem de güzel yüreklisin. <laughs> ben de yeniler giydim. Bak. <laughs> Farkındayım. E farkındaysan güle güle giydemez mi insan? Bizim de gönlümüz pansuman istemez mi? Çocuklar, sofra hazırdır. Haydi. <laughs> Giyin de aşağıya gel. Bekletmeyelim sümbülü. <laughs> hoş gelmişsiniz yavrularım, merhabalar! Hadi, iyileşmiş olmana! Afiyet olsun! <laughs> ne istemiş isen gönlüne göre olmuştur! Selam yavrum! Aleyküm selam Dudu! Hop, yavaş! Sarhoşlamaya niyetlisin galiba! Aa, a, gençliğimde iki gün iki gece sofradan kalkmazdım, hey! Vakti zamanında hakiki bir sümbül idim Kemal Beyzadem! Ya erkekler beni koklamak için deli divane olurlardı. Ya. Gene de maşallah var. <laughs> Altın kalplidir ha. Şehzade başında çok tiyatro varıdı. Kantocu sümbül kulunuz için bıçaklar çekilir. Ama ben kaçakçı bilale pervaneydim. <laughs> gel neredeyse inanacağız. Avuş bakma sen benim bu halime. Ben çok can yakmış isim ahalmışımdır. Nazara gelmişimdir. <laughs> Ayıp ettin Sümbül sana inanmayan ölsün. Hii, Hadi çekelim. yavrum. <laughs> Aman. Boyum kısa. Aklımı çoktur, ah benim bilmediğim yoktur. Boyum kısa, aklım Ah benim bilmediğim yoktur Bana deriler fındık kurdu Hep aşıklar Ah kazı karpuzu unuttum Getireyim Ay akılsız karı Sizleri daha önce tanımalıymışım Komiser çevirdi gene. Senden bahsetti. Teslim olursan az bir ceza ile kurtulurmuşsun. Sen bu işlere karışma. Niye öldürdün? Senin gibi gün görmüş ağır adam kolayca elini kanlamaz. Elbette haklısındır. Şahitle ispatlı bitirirsin bu işi biraz yatarsın biter. Yattığın müddetçe seni dışarıda bekleyen de olur. Ama belki de mahpustan çıktığında beni beğenmezsin. Seni çok beğendiğim için senden uzak durmam gerekir. Beğenince niçin uzak durmalı? Geç oldu. ...Yatayım. Geldi karpuzunuz. Ka nerededir beyzadem? Tuhaflaştı birden, benden kaçtı. Ne demekmiş o? Hem beğenmiş beni, kesilmiş... ...Hem de uzak durmalıymış, öyle dedi. Aaa! Anladım! Nazar çekiyor kendini, ağır asa doğru! Aaa! şimdi alırım ifadesini! Aa, sen nereye? Ka gerdeğe, zor gerdeğe! <laughs> Ben de geleyim. Unuttum böyle şeyleri çoktandır. He? Bebemi öldürdün! <laughs> Neden? karlı dağdan büyük bir çığ yuvarlanmış... ...Gelmiş gelmiş... ...Gelinciklerle papatyaları ezmeden durmuş... ...Masal bu ya... ...Kuşlarla kelebekler de tanıyamamışlar kar topağını... ...Eh... ...Aslanımın uykusu geldi... ...Hadi... ...Hadi bakayım yatırın torunumu... E, ...Sizler de yatın... ...Ben de erkenden vazifeliyim... ...Emekli olsan baba... ...Bu yorgunluklar bitse artık... Hmm. Ben o kadar yaşlı mıyım? Güzelim mesleğimden kolayca ayrılır mıyım sanıyorsun? Hı? Damat, söyle bu hanım kıza... ...babası polis olarak gözünü kapatacak bu dünyaya. o nasıl söz? Allah gecinden versin. <laughs> Mahalle kahvesinde çene yapacak... ...evde sebze ayıklayacak... ...o rahat ihtiyarlardan değilim ben. Hadi, Allah rahatlık versin. Size de. <laughs> Başkomiser Osman buyurun. İyi geceler efendim. Kemal'in vurduğu Cemal ile Arif'in ortağını tespit ettim. Bu saatte hala iş başında mısın? <laughs> Böyledir bizim kutsal mesleğimiz. Neyse kimmiş? Yaban şeymiş. Önceden Kemal ile ortaklığı varmış. Sonradan kavgalı ayrılmış. Tamam. Şimdi geliyorum. Ah, ümidini kesesin. Gelmez artık elin katili. Nankör ise kaçmıştır. Beni kurtarmak için sen mi girdin Kemal'in zindanına? Yalnız kaçmasını sen mi değil. soktun aklına? Laf dur sen zoya delisin etsin. Döndün demek. Evet. Gitmedin. Ve bana döndün. Sana değil bu eve döndüm. Burası emniyetli, polis bir daha buraya gelmez. Hiç olmazsa yalan söyleseydin be yakışıklı. Gönlümüze pansuman yapsaydın. Yazık, geç kaldık. Bir baskın daha yapacağız, Cemile'yi tutuklayacağız. Yalan söyledim sana. Burası emniyetli bir yer değil. Değil mi? Hayır. Polis senden şüpheleniyor. Her an gelebilirler. Öyleyse buraya niçin döndüm? Senin için. Zorlama kendini. Beni kandırmakta geç kaldım. Seni kandırmıyorum. İnan senin için döndüm.